Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü paylaşımına Kerem Bursin'in yorumunu takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, aşk dolu yorum yapan Kerem Bursin çok güzel bir cevap aldı Hande Erçel'den. Hande Erçel onu özlediğini söyledi. İşte arkadaşlar, bugünkü bu muhteşem paylaşımı anında sizlere iletmek istedim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.